Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bu videoda ChatGPT'nin e, nasıl bir mantıkla yazıldığı hakkında P H P diliyle size bazı bilgiler vereceğim. Ee, vereceğim şeyler e, tamamen ChatGPT'nin aynısı olmakla beraber bir şey değil. Sadece ChatGPT'nin nasıl bir mantıkla işlediğini hakkında e, olacak bir bilgi. E, yazılımdan anlayan kişiler zaten bunu gerekli şekilde anlayacak. Anlamayan kişiler için ise mantık olarak kafasında oturacağını düşünüyorum. Şimdi bu zamanda bayağı popüler oldu ve çokça kullanılıyor. Ee, bazı yazılımdan anlayan ya da anlamayan kişiler bu kadar sorulara bu kadar iyi cevap verebilmesini, kod çıktıları atabilmesini e, biraz şaşırıyor doğrusu. E, ben de baktığım zaman çok iyi bir kaynak kullanıldığını, çok iyi bir araştırma yapıldığını ve üstünde çok durarak iyi bir geliştirme ile ortaya çıktığını anladım. Ve bunun hakkında P H P ile e, bir örnek yaparak hem mantığını göstermek istedim hem de bu konu hakkında bilgi vermek istedim. Şimdi biz P H P ile e, ufak bir form oluşturacağız. Bu formdan e, bir arama göndereceğiz. Bunu W üç Schools sitesine göndererek oradaki sitenin içeriğini sayfamıza alacağız. Explode ile bunu e, ayıracağız. Sadece istediğimiz yeri alarak bazı dillerde, mesela H T M L diliyle ilgili bir örnek, C S S diliyle bir örnek ya da C Sharp diliyle bir örnek sayfamıza basmasını sağlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir tane H T M L e, için temel etiket kodlarını e, ünlem işareti yaparak hemen getirdim. Şuraya ChatGPT mantığı diyebiliriz. Şimdi bizim sayfamızda ne olacak? Bir tane form olacak ve bu form post olarak gidecek. Bu formun içinde de bizim bir tane input'umuz olacak. Bu text değerine sahip olacak. Bir tane name vereceğiz ki P H P'de yakalayalım. Search diye de bir name verdik. Şimdi hemen aşağısında P H P kodlarımı başlatıyorum. Şimdi biz burada ne demeliyiz? If isset eğer dolar post search name'ine tanımlı bir post varsa bize bu blok arasındaki işlemleri yap. Öncelikle gelecek olan veriyi e, postunu alarak bir search değişkeni içine atıyorum. E, bunu kontrol etmek için şu şekilde tıklıyorum. Evet, doğru yazmışım. Şimdi biz burada bir tane file name diyerek e, sitemizi belirleyeceğiz. Biz ne demiştik? W üç Schools üstünden hareket edeceğiz.
O zaman hemen sitemizi açalım. Mesela biz bu sitede H T M L diye arattığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi H T M L ile ilgili bir örnek veriyor. Aslında biz bu sitenin kaynağını kullanarak e, kendi formumuzda hangi dili yazarsak onunla ilgili bir örnek vermesini kendi sitemiz içinde sağlayacağız. Kaynak olarak da burayı kullanacağız. Şimdi kaynak olarak burayı kullanacaksak şu yukarıdaki linki alabiliriz. Şimdi V S Code'da dikkat etmeniz gereken bir durum var. Şöyle bir şey. Biz buraya H T M L yerine eğer C S S yazmış olsaydık gördüğünüz gibi C S S ile ilgili bir örnek verdi. Ya da buraya işte J S yazmış olsaydık JavaScript ile ilgili ufak bir e, yazı verdi. Ya da biz buraya işte C Sharp yazmış olsaydık gördüğünüz gibi C ile ilgili bir örnek verdi. O zaman biz buradaki değeri sürekli değiştirerek e, buraya yazdığımız datayı gönderirsek bunlarla ilgili küçük örnekler alabiliriz. Yalnız P H P'de file get contents'ı kullandığımız zaman sitenin içindeki tüm içeriği sayfamıza basar. Şimdi hemen deneyelim. Buraya result dedim. File get contents dedim. Ve buraya file name attım. Şimdi ben buraya direkt echo olarak result'u basarsam şöyle bir durum olur. Ee, şurada ama biz buraya bir buton da oluşturmamız gerekirdi. Unutmuşuz. Buton submit ara dedim. Şimdi mesela şuraya H T M L dersem gördüğünüz gibi sayfanın hepsini içine aldı ve burası dinamik değil. Ben buraya C S S yazarsam da sayfanın aynısı gelecek. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Buradan gelen değeri buraya uyarlamamız gerekiyor. Hemen P H P'de e, bağlama metoduyla uyarlıyoruz. Nedir bağlama metodumuz? E, string'i başladığı yerden bitir. Noktayla gelecek datayı ver. Değişkeni ver. Daha sonra nokta direkt string'i başlat. Search'ı verdik. Yani biz buraya H T M L yazarsak artık linke H T M L olarak gidecek. C S S yazarsak C S S olarak gidecek. JavaScript yazarsak JavaScript olarak gidecek. Şimdi biz bu şekilde yazdığımız zaman gördüğünüz gibi e, şöyle deneyelim. H T M L dedim. Gitti. Sitenin içeriğini çekti. C S S dersem C S S'i çekti. Yalnız biz şu anda e, örnek kodu göremediğimiz için e, şu anda tam olarak e, neyi çektiğini göremiyoruz. Şimdi sitenin içinde neyi alacağız demiştik. Şöyle hemen bir e, bir düzeltelim orayı. H T M L içindeki şu örneğe ulaşmak istiyoruz. O zaman biz burada ne yapacağız? P H P'deki ex, e, explode komutunu kullanarak bu sayfa içeriği içindeki belirli yerleri sadece alacağız. Hemen bakalım. Sayfaya sağ tıklayarak incele dedim. Gördüğünüz gibi şurada bir class var. Şimdi biz explode diyeceğiz ki bu sayfa içindeki bu class'a sahip olan div'den başla ve sadece şuraya kadar al. Sınırlama koyacağız yani. Hemen buraya geldik.
First data diyebiliriz. Buraya explode dedik. Burada diyoruz ki şimdi tek tırnak kullanacağız. Neden kullandığımızın sebebini de söyleyeceğim. Burada class'ın e, tırnakları çift olduğu için ve değiştiremeyiz. Sayfa içinde şu anda çift çünkü. E, ondan dolayı tek tırnak kullanıyorum ki e, çift tırnak içinde çift tırnak kullanılamadığı için tek tırnak kullandım. Buraya result diyorum. Şimdi diyorum ki sayfayı okumaya başla e, ve buradan al. Şimdi nereye kadar almasını söyleyeceğiz. Last data diyorum. Explode ediyorum aynı şekilde. Burada da diyorum ki bu divin bitimine kadar al. Yani şuradan başla. Example'ye sahip olan divden başla. Ve bu div bittiği anda e, dur. Yani sadece buraya kadar içeriği al. Aslında burada sayfanın içeriği komple geliyor. Ama explode ile orayı kesmiş oluyoruz. Sadece bu divin içeriğini alıyoruz. Buraya virgül attım. Burada result'u kullanmayacağız. First data, yani başlangıcından itibaren first data'nın birinci array değerini alacağız. Şimdi buraya geldik. Artık ekrana basmak için last data diyerek sıfırıncı array'in içindeki veriyi almış olduk. Şimdi şöyle bir durum var. Neden first data'nın birinci array'ini aldık? Neden last data'nın sıfırıncı array'ini aldık? Orada da şunu kullanabiliriz. Print r diyorum ve buraya first data'yı basıyorum. Daha sonrasında ise exit yaparak alttaki kodun çalışmamasını sağlıyorum. Kod buraya geldiği anda duracaktır. Şimdi sayfamıza gelelim. Ben buraya H T M L diye yazdığımda arattım. Bakın array sıfır boş olarak gözünüyor. E, array birden itibaren sayfanın içeriğin geldiği görülüyor. Bakın array sıfırda şu anda gördüğünüz gibi menüler falan var. Home play. Ben array birden itibaren sayfanın içeriğini almaya başlıyorum. Bakın şurada e, gördüğünüz gibi biraz daha aşağı düzgün bir şekilde alabilirsem. Bakın birinci array'den itibaren example örneğinin olduğu kısım var. Ondan dolayı burada birinci array'den itibaren alıyorum. Daha sonra aynı işlemi bir de ne için deneyelim? E, last data sıfır için deneyelim. Oradan niye last data sıfır alıyoruz? Ona da bakalım. Hemen sayfamızı yeniliyoruz. Yine H T M L yazdım. Gördüğünüz gibi bakın gelen veri zaten last data'nın sıfırı. Yani example e, buradan alıp şuraya kadar kestikten sonra zaten iki tane array olan bir değişken yok. Sadece bir tane array olan bir değişken var. E, programlamada da veriler sıfırdan başladığı için last data sıfır diyerek sıfır aldık.
Şimdi bu şekilde hazırlamış olduğumuzda aslında şunu yapıyor. Biz H T M L dediğimizde bu siteye gidiyor. E, H T M L diye aratıyor. Yani bir istek gönderiyor ve sayfanın içeriğini alıyor. Yalnız biz explode ile sadece example örneğinin e, example örneğinin olduğu kısmı aldığımız için sadece orası bize basıyor. Yani buraya C S S dersem gördüğünüz gibi C S S, C Sharp dersem varsa basar tabii. Evet, C Sharp ya da Python dersem gördüğünüz gibi print hello world küçük bir örnek var. Aslında bu şu anda e, ChatGPT gibi gelişmiş bir şey değil. Ben burada zaten ChatGPT gibi bir şey oluşturmuyorum. Burada sadece size bunun mantığını anlatmaya çalışıyorum. ChatGPT sizin sorduğunuz soruları OpenAI tarafından oluşmuş olan e, veri tabanına sorar. Bu veri tabanında sizin sorunuzun karşılığı olan cevabı ekrana basar. Yalnız burada şöyle bir durum var. Bunu öyle bir gelişmiş hale getirmişler ki bu OpenAI'nin belli kaynakları var her alan için. Bu belli kaynakların içinden de araştırmalar yapabiliyor. Yani sizin sorduğunuz soru, mesela ne sordunuz? E, H T M L'de işte yazı rengini nasıl değiştiririm? Eğer bu OpenAI'nin veri tabanında yoksa OpenAI'nin belirlediği kaynaklara gidip soruyor. Oradan o sorunun çıktısını alıyor, size basıyor ve ayrıca kendi veri tabanına kaydediyor. Yani e, bu şekilde uyarlamışlar. Eğer kendi veri tabanında yoksa da gidip o kaynaktan öğrenip hem size gösteriyor hem de kendi veri tabanına kaydediyor. Dolayısıyla siz, sizler, bizler ChatGPT'ye ne kadar soru sorarsak ChatGPT o kadar çok şey öğrenmiş oluyor. Yani hem kendi kendini geliştiriyor hem de sizin sorduğunuz sorulara e, bir cevap vermiş oluyor. Yardımcı oluyor. Umarım ChatGPT'nin e, biraz da olsa mantığını kafanızda oturtmuş, e, oturtmuş, e, oturmuş olmasına e, vesile olmuşumdur. E, sadece bu videoda anlatmak istediğim ChatGPT'nin ana mantığı ve bu ChatGPT'nin nasıl işliyor, o nasıl işliyor, nasıl çalışıyor, e, bunu anlatmak istedim. E, herkese teşekkür ediyorum. Bir farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.